Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda matkaplarda kullanabileceğimiz 18650 pillerden bahsedeceğim. Bunlarla alakalı çok fazla soru geldiği için bir video çekme gereği hissettim. Bunların genel özelliklerinden bahsedelim önce. Matkaplarda kullanacağımız piller yüksek akım sağlamalıdır. Yüksek akımdan kasıt genelde 15 amper ve üzeridir. Yani 15 amper ve üzerinde devamlı akım sağlayabilen 18650 pilleri matkaplarda kullanabilirsiniz. Peki bir matkap her an 15 amper mi çekiyor, 20 amper mi çekiyor? Biz neden bu kadar yüksek akımlı piller kullanıyoruz? Hayır, o kadar çekmiyor ama kalkış anında ve çok zorlandığı anlarda bu kadar yüksek akım çekiyor. Bu anlarda sizin BMS'iniz korumaya geçiyor. Örneğin laptoplardan çıkardığınız ikinci el pilleri kullandığınızda bunların deşarj akımı çok düşük olduğu için bir anda BMS'inizin kapandığını, matkabınızın çalışmadığını görürsünüz. Ama tuşa yavaş yavaş bastığınızda ise kalkış anında matkabınızın çalıştığını görürsünüz. Biz bu sorunlarla karşılaşmamak için yüksek akımlı pil kullanıyoruz. Kapasite çok önemli değil demişiz. Bu ne demek? Burada iki pilin eşit kapasitede olduğunu ve bunların iki tane pili gösterdiğini düşünelim. Bu pillerin bir tanesinin 1C ile deşarj olabildiğini, diğerinin ise 5C ile deşarj olabildiğini düşünelim. C değerinden farklı videolarda bahsetmiştik. Pilin kendi kapasitesinin kaç katını verebileceğini gösteriyor. Örneğin 2 amperlik bir piliniz varsa ve bu pilin değeri 1C ise bu pilin sadece 2 amperle yani 1C değeriyle deşarj olduğunu söyleyebilirsiniz. Musluk çok fazla büyük değil. Burada da aynı kapasitede bir pil var. Ama bu pil 5C ile yani 10 amperle deşarj olabiliyor. Bundaki musluk çok daha fazla. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani kapasitesi daha yüksek de olsaydı şu arkadaşın 4 amper saatlik kapasitesi de olsaydı yine bundan daha fazla akım veremeyecekti. Biz şimdi kısaca buradan bahsettikten sonra hangi pilleri kullanabileceğimizden bahsedelim. Daha önce kanalda videosunu gördüğünüz çok övdüğüm bir pil var zaten. Molicel 18650 P26A. Bu pilin kapasitesi 2600 mAh'tir. Anlıksa 35 amper verebilir. Yani sizin matkabınız için, dünyadaki bütün matkaplar için fazlasıyla yeterlidir. Sizin matkabınız en zorlandığı anda 20 amper bile çekse Molicel'le rahatlıkla çalışacaktır. Bu pilin farklı özellikleri var. Eksi sıcaklıklarda da çok iyi çalışıyor ama matkap için çok önemli bir durum değil bu. Şimdi onun biraz daha üst bir modeli var. 2800 mAh. Hani matkabınızda birazcık daha iyi çalışabilir. Örneğin çektiğiniz akıma göre değişecektir ama P26A 13 dakika çalışıyorsa bu 14 dakika çalışacaktır. İşte bu 26 dakika çalışıyorsa bu 28 dakika çalışacaktır. Bu pili de matkaplarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi kapasitenin önemli olmadığını iki örnekle anlatmak istiyorum. Biraz önce Molicel markasının pillerini gördünüz ve 2600-2800 mAh'likti o piller. Şimdi aynı markanın 18650 boyutundaki en yüksek kapasiteli pilini görüyorsunuz. 3500 mAh kapasitesi var. Ama maksimum devamlı deşarj akımı sadece 10 amper. Bu yüzden biz bu pili matkapta tavsiye etmiyoruz. Matkabınız normalde nominal yükte 6-8 amper çekse de çok zorlandığı anlarda 10 amperden fazla çekeceği için diğerlerinden çok daha fazla kapasiteye sahip olan bu pili tavsiye etmiyoruz. Buradan kapasitenin değil akımın önemli olduğunu anlıyoruz. Yine eski bir pille örnek vereyim. Bu pil hala piyasada bulunabiliyor. LG 18650 HA1. Bu pilin kapasitesi sadece 1300 mAh. Yani bunun 3'te 1'i kadar diyebiliriz neredeyse. Ama bu pil anlık 20 amper sağlayabiliyor. Bu sayede matkapta çalışıyor. Tabii ki kısa süre çalışıyor. Molicel P26A'nın yarısı kadar çalışır. Ama yine matkapta çalışabiliyor. Ona göre çok daha yüksek kapasiteli olan bu pil ise matkapta çalışamıyor. Matkapla alakalı yaşadığınız sorunların birçoğu budur. Siz laptop'tan söktüğünüz veya internette gördüğünüz yüksek kapasiteli pillerden alıyorsunuz. Hatta belki sahte bir pil alıyorsunuz. Matkapta çalışmasını bekliyorsunuz ama çok iyi çalışmıyor. Sebebi amperi yüksek olan bir pil almıyor olmanız. Siz amperi yüksek olan bir pil almalısınız. Pil satın aldığınız satıcılara bunun matkaba uygun olup olmadığını sormalısınız. Matkabın tüketim değerlerini biliyorsanız bunlara verebilirsiniz. Matkabın modelini söyleyebilirsiniz. Yine bu kanalda daha önce gördüğünüz benim sıklıkla övdüğüm iki pilden bahsedeceğim. Burada 18650 25P var Power-Xtra markasının. Anlık 30 amper verebiliyor. Yani devamlı olarak 30 amper verebiliyor. Kapasitesi ise 2500 mAh. Molicel'e yakın bir performans sergiler Molicel P26A'ya ama biraz daha ucuzdur. Bunu da kullanabilirsiniz matkaplarınızda. Şimdi burada Aspilsan'ın pili var. Buna 14 amper 25 amper demişim. Neden böyle dedim? Normalde Aspilsan'ın bu pili piyasaya maksimum devamlı deşarj akımı 14 amper olarak çıktı. Yani kendi kapasitesinin 5 katını verebilen bir pil olarak piyasaya çıktı bu pil. Ama geçen hafta bir yayın yaptılar ve pilde güncellemeler olduğunu söylediler. Pilin datasheet'inde güncellemeler olduğunu söylediler. Pilin maksimum şarj akımı değişti. Pilin maksimum devamlı deşarj akımı değişti ama ben bunları henüz denemedim. Eski durumda 14 amper veriyordu. Matkapta kullanmak için yani denemeniz lazımdı. Bazı matkaplarda çalışırdı. Belki bazılarında çok iyi performans alamazdınız. Çünkü tam sınır bir değer. Ama şu an 25 amper verebileceği ve 25 amperde de maksimum 80 dereceye çıkacağı söyleniyor ki zaten siz matkabı her zaman hiç durmadan 25 amperde kullanmazsınız. Veya bir elektronik sigarada kullanırsanız her zaman maksimum değerde kullanmazsınız. Dura dura bunu kullanırsınız. Bununla ilgili Sony VTC serisiyle iki video çekmiştim. Bunları da açıklamalara koyarım. Bu arada bu videoda bulamayacağınız birçok şeyi açıklamalarda ve yorumlarda bulabilirsiniz. Sizden gelen sorulara göre güncellemeler yapabiliriz. YouTube'a attığınız bir videoyu güncelleyemiyorsunuz. Ama yorumlarla, açıklamalarla gerekli bilgileri sağlayabiliriz. Bu arada çok uzun zamandır video çekmiyorum ama kanala soru soran varsa veya Instagram'dan, mailden bir soru soran varsa biliyordur ki en fazla birkaç gün içinde, gözümden kaçan sorular dışında en fazla birkaç gün içinde cevap alıyor. Her zaman video çekmeye vakit bulamıyorum. Ama bir şekilde sağlıklıysak ve internete erişimimiz varsa kanalın yorum kısmını boş bırakmamaya çalışıyorum.
Bu 18650 A28 isimli Aspilsan'ın yerli pilini ise 25 amperde de deneyeceğim yakında ama kendileri zaten denemiş. Önceki testlerimizde de kendilerinin denediği veriler doğru olduğu için ben matkapta bu pili de önerebilirim aslında. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Matkapta matkabın gücüne göre değişmekle birlikte maksimum devamlı deşarj akımı, ki siz bunu datasheetlerde maksimum continuous discharge current olarak bulabilirsiniz. 15 amper ve daha fazlasında olan tüm 18650 pilleri kullanabilirsiniz. Örneğin Samsung 30Q pili bazı yerlerde 15 amper, bazı yerlerde 20 diye geçer. Matkapta rahatlıkla kullanılabilir. Türkiye'de çok fazla satılıyor mu bilmiyorum. Samsung 25R pili matkaplar için çok iyidir, ideal bir pildir. Sony VTC5, VTC5A, VTC6 serisini eğer orijinal olarak bulabilirseniz, Türkiye'de şu an nerede orijinal olarak satılıyor ve fiyatı uygun açıkçası ben bilmiyorum. Bu pili kullanabilirsiniz. Bunların fiyatlarından çok bahsetmek istemedim çünkü fiyatlar çok değişken olabiliyor. Yani piyasada kimisi aynı pili 80 liraya satarken kimi daha iyi garanti şartları sunup 120 liraya satabiliyor. Ben onunla ilgili bir yorumda bulunmak istemedim. O yüzden bu pilleri nereden alabileceğinizle ilgili de videoya bir link koymadım. Ama olur da bulabilirsem sonrasında açıklamalara yine onu da ekleyebilirim. Kanala destek olduğunuz için teşekkürler. İsterseniz Instagram piladam 1 isimli kanalımı da takip edebilirsiniz. Her zaman yorumlardan, mailden, Instagram'dan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. En çok tercih ettiğim tabii ki yorumlardandır. Çünkü burada herkes görebiliyor. Aynı soru varsa belki bir daha sormayacaklar. Kanalla ilgili eleştirilerinizle, önerilerinizle ilgili soru sormaktan lütfen çekinmeyin. Video önerileriniz varsa hem ihtiyacınız olan hem de bence bu videonun çekimi kolay olur, bu video kanala izlenme getirir dediğiniz konularda önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunları mutlaka değerlendiriyorum. Benim bir kenara yazdığım çok fazla konu var ama hepsi çok teknik konular genelde. Yani ilgilisinin çok az olacağı konular. O yüzden bunların hepsiyle ilgili video çekmekle uğraşamıyorum. Zaten kanala bakıyorum 5-6 aydır herhangi yeni bir video çekmemişiz. Kısa bir video çekmeye çalışmıştım ama uzun zamandır video çekmemenin etkisiyle herhalde bu da yine uzun bir video oldu. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler.